Evet arkadaşlar, videomu hoş geldiniz. Bugün ee, Ana dur lan, benim girişim böyle değildi. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hmm, iki bin yirmi on iki. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız benim karakterim normalde hep değişik bir şey. Hatırlarsan yani bilenler Ters Maske'nin kanalında var, bilir. Blon kafa var ya, blon kafa. Ama isterseniz tabii e, şu karakterlerim de var benim. Yeni dış görünüm seç. E, bakın. Troll maske, mavi, mavi slime falan var. Ben en çok bunu tercih ediyorum arkadaşlar. E, kalın e, istiyorum genellikle bir de. Durun bir. Bu ne lan böyle? Ne yaptım ben az önce? Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hatırlarsanız bizim bir e, serimiz vardı. Hmm, onun ismi serinin devamı gelecek. Merak etmeyin. Bayağıdır video atmıyorum ama gelecek serinin devamı. Arkadaşlar bu arada Bilmeyen Savaşçı diye bir arkadaşımız, yani benim arkadaşım demiş ki şu savaş oyununda iki kişilik oynanıyor mu? Hayır. E, oynanmıyor diye biliyorum. Ha, bu arada arkadaşlar serinin deva serinin devamı gelecek dedim de o seri kalkmış. Hmm, bu arada arkadaşlar o serinin bölümü kalkmış, o yüzden de bu yeni bir seri olacak. Yani bu serinin devamı gelecek. Yani eski serinin devamı gelecek dedim de unutmuşum. Allah, nereye koydum lan ben onu? Tabii biraz telefonda donduğu için arkadaşlar şeyler. Bir durun. Evet. Bir şey deneyeceğim lan.
Olmaz onu. Birden yapmam lazım. Bunu kırar kırmaz böyle atlayacaktım da o şeyde oluyor. Bilgisayarda daha kolay. Yani bilgisayarda oluyor. Telefonda yapmanın imkansız gibi bir şey. Tabii üç kol olursanız, Ben tendeki gibi üç kol olursanız, ama dört kol da. Yani üç kolunuz olursa yapabilirsiniz bunu. Ne açmışsın kardeş? Sende de ne hayı varmış ha. Tamam. Arkadaşlar videolarımda şöyle bir ses kısılmaları oluyormuş. Şunun, şunun gibi. Evet, bunun gibi. O şeyden ya. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bura, yani burada duracağız ya. Burası geçici olarak bir yer. Yani biz daha uzak yerlere gideceğiz tekne yaparak. Tabii bir harita olması lazım. Ben niye haritayı etkinleştirmedim ki? Başlangıç e, baş başlangıç sandığı değil miydi neydi? Onu da alsam bir şey olurdu ya, güzel olurdu. Böyle kasmama gerek yok, gerek olmazdı. Ama Ganglon'dan e, meşe odun ne? Meşe odun, odun çıkıyordu. Huş ağacı genellikle çıkmıyordu. Arkadaşlar e, ama şöyle bir şey söyleyeyim. E, ne onun ismi? Unuttum ya. Ne diyeceğim? Heh, hatırladım. Bu arada bazı soran yani benim yani söyledim de tabii oyunun paralısı yok bir de. Yani paralısı olsa orada olur olurdu büyük ihtimal birlikte oynamak. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ne, ne diyeceğim? İki kişi oynanıyordu galiba oyun. Ama e, oynansa da mikrofon açılmıyor diye biliyorum. Çoğu iki üç videosunu izledim. Discord'dan olması gerekiyor. Tabi Discord'u açmak için bir sürü şey istiyor sizden, e-posta falan. Tabi Discord açarsak tabi sizinle beraber oynayabilirim. Yani Minecraft falan oynarız sizle birlikte. Arkadaşlar bu arada soranlarınız olmuş. Brawl Stars videoları çek diye. Çekeceğim arkadaşlar. Onların videoları gelecek.
Çekeceğim. Hatta e, arkadaşlar size ben bu serinin ismini ne koyayım? Onu bulamadım. Yani ne koyayım? Serinin ismini bulamadım. Ay yapacağım şimdi ben. Gelmeyin pislik örümcekler. Hmm, tabi burası da bir... Aha köy. Aha şansıma lan. Oğlum es, es, yani eski serinde de böyleydi. Dur lan. Bu değildi. Şu tipsize bak. Tips. Zombilerin hasarı mı arttırılmış lan? Bir buçuk kalp niye vuruyor? Normalde de öyle. Normalde de öyle vuruyordu arkadaşlar. Ben niye bununla uğraşıyorum ki? Bir şöyle bir koşalım. Hmm. Hoppa. Oğlum bende nasıl bir şans var lan? Her doğduğum yerde bir şey çıkıyor. Köy çıkıyor. Normal oyunlarımda da böyle oluyor. Galiba video olmuyor. Yani böyle normal oynadığım, oynadığım zamanlarda böyle olmuyor. Ve Creeper'ına ben buradan açayım da uzaklaş. O zümrüt tamam ya. Şey yapabiliriz. Bu evde mi kalsam? Hayır. Kapıma dayanmış. Hayır. Creeper gelmesin. Creeper gelmesin. Git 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 git. Sen gelme, sen gelme, sen git git git. Hmm. Bir veya iki veya üç tane vurursa ölebilirim. Ben niye böyle duruyorum lan? Aa, aa! Yürü git. Bir kalp. Bir yarım kalp hatta. Oh. Kaç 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 kaç. Karnım aç. Şu ekmeği. Yemek yeme sesi değişmiş mi lan? Böyle değildi büyük ihtimalle. Hemen burada bir uyuyayım arkadaşlar. Hemen dışarı çıkalım. Bak orada pislik yanıyor bak. Tabi arkadaşlar silmemiş de olabilir. O serinin şeyini bulabilirsem. Bir şey var mı lan burada?
Çok bir şey yok. Demir miydi onlar? Dur. Şunu kullanacağım arkadaşlar. Yani bunu e, bildiğim kadarıyla şeyden daha fazla do, e, pişiriyor. Hmm. Oha! Yukarı çık merdiven hızı mı artmış bu oyunun? Ya bayağı şey geldi. Bir e, güncellemeleri ben çok okumadığım için. Şöyle bir köyü bakayım. Pro Parker Player. Ve canımız yine gitti. Arkadaşlar hangi evde kalsam? Büyük bir ev bulayım, bana yetiyor ya. Tabii şu arkamızda geçtiğimiz ev büyüktü. Ne oldu lan? Ay yapacağın şey. Yukarı kalk. Abi git. Ben hemen bir ekmek yiyeyim. Bir de arkadaşlar e, bilgis P C'deki gibi şey oldu. Çok koştuğum zaman karnınız açılıyor. Burada normalde bir on beş sürümlerinde falan şeydi. E, aklı sıra şey oluyordu. Çabuk şey oldu. Ne? Aha! Gel lan buraya. Demirciyim. Cem... Demirci mi lan o? İnşallah demircidir. Demirci işimize yarar. Büyücü de olabilir. Takas yapalım. Kimse sen seviye acemi. Hmm, bunu alsam mı? Ha yapacağın için. Bir özel gücü yoksa seni döverim. Dua et golem burada, yoksa senin kafanı burada kırardım. Ben burada kalayım ya. Bir yatak bulursam. Ben buraya da bakayım. Ben ne takas yapayım bir. Hmm. Şu tuğla işime yarayabilmezdi. Yaramazdı çünkü e, şey bu evde kalmayacağım. Dur lan şuradan e, şey ne? Ha taş. Bır.
Tam hala atlanmıyor. Bura ne için yapılmış lan? Nere? Ne bu lan bu ne? İyice çok çıldırdım. Kedici. Kedici ne ya? Ben bu eve sığınayım. Buraya bayrak gibi bir şey yapayım. Hemen. Oo. Ben kendi evimi yapmaya gidiyorum. Bunların evinde kalmayacağım ben. Köye yakın duracağız. Ee, çünkü daha yağmalayacak bir sürü şey var. Yağmalayacağız burayı. Ben ne yapayım söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, ya da olmaz ki ama bu taştan bir ev. Yatağı alırız. Biri var mı? Biri yok mu? Tamamdır. Dur lan bir köylü getireceğim. Aa, orada bir köylü var böyle. Aha. Aha. Demirci mi lan o? Değilmiş. Yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Ben burada kalacağım. Kararımı verdim. Buraya yatak. Buradan camdan uyurken beyaz yerleri izlerim. Sonra şuraya doğru belki biraz büyütebilirim ilerleyen zamanlarda. Tabii şimdi ilerletsem daha iyi olur. Yani çok dar. Hiç uğraşmıyorum lan, direkt pat pat. Her şeyimi kullanıyorum. Ay. Şimdi ben buradan şöyle bir birkaç tane çubuk yapalım. Ya şöyle bir dursana. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Hemen buraları kıralım. Arkadaşlar şu e, taş kazmayla alınıyor değil mi? Onu bir yorumlara yazsanıza. Bak yine büyük ihtimal e, ses gitti. Hep şu e, büyük ihtimal gitmedi ama. Yatağım havada uçsun. Ben havada uçmasını istiyorum. Dur lan bir şey yapacağım oğlum dur. Dur camları ben bir kırayım. Böyle kapatayım orayı ben. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar. Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey bilirim. Ama çok mu yukarı koydum lan? Aynen öyle. E bu da bu arada arkadaşlar yatağı hangi renk yapayım, hangi renk olsun? Tamam. Ne yapacak mı? Şunları. Bu taş çevriliyor mu lan? Bu taşa. Çevriliyor mu? Ay. Çevrilmiyormuş. Bir şeye bakacağım ben hemen. Hmm, bir, üç tane yapayım. Ranza yapacağım buraya. Dur lan bir tane yatak alayım. Yatağı hangi renk yapayım? Onu da söyledim galiba ya. Söyledim büyük ihtimal. Kırmızı yapacağım ben. Ee, alttakini kırmızı. Üsttekini hangi renk yapayım? Arkadaşlar. Söyleyin bakalım onu. Nasıl olmuyor lan? E doğru şey olması lazım önce. Bir boya. Aynen. Altta klasik kırmızı yatak. Yatağımız. Dur lan burada uyuduğumda. Tamam. Yeniden şey uyarla. Uyardı. Bir kil çekmem lazım benim. İleri etkin yapalım. Evet.
Envanteri koru diyelim. Hı. Evet. Şimdi kil çekelim. Şimdi kil çekelim. Kil. Öldük. Yeniden oluştur. Dur bir saniye. Tamam. Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Şimdi kil çekeyim ben bir. Burada sıkışacağım mı ben şimdi? Hayır. Onun bir önü. Dur. Tam burada yapsam sıkışacağım galiba. Aa, uyuyorum. Tamam, sıkışmıyormuş. Buradan ben şuraya merdiven konuyor mu? Oha. Kardeşim ben şuraya koymak istiyorum. Konmuyor. O zaman şey yapacağım. Dur. Hemen şuraya iki tane koyayım. Hı, tamam. Şimdi hop. Çatı katı gibi arkadaşlar. Hemen yatabiliyorum da. Şurada belki sıkışabilirim diye koyayım. Belki sıkışırım. Böyle de kötü de oluyor. Yatağı bir geri mi alsam acaba? Aynen. Bir geri alayım yatağı. İlla bana diyor ki al bunu buradan koy. Ay. Al bunu buraya koy. Lan. Bunu ben bir alayım. Al bunu şuraya koy. Hangi yapacağın işin ben? Koyuyorum.
Ama ters duruyor. Hayır ben senin yapacağın işini... Montaj sesini bile ben yapıyorum. Oh. Diyor ki bana gel. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış de diyor. Ne yapıyorsun lan? Şimdi sen bana gelmek istiyorsun değil mi? Ben bunu buraya koyuyorsam, bunu koysam bunlar yanar mı? Gel lan. Hadi gel. Adam gelmiyor, akıllı. Bu niye gelmiyor lan buna? Galiba buralar güneşli. Vay, güneş olmayınca geliyorsun tabii. Sen orada yakarım oğlum lan. Yandı. <laughs> Bakalım. Şey yapacağım ben. Bir tane yapayım. Dışarı koymayacağım yoksa canavarlar girip çıkabilir. Bak. Kapattı. Buraya ben taş koyayım. E yine çıkabiliyorum. Şöyle taş koyayım. Oha lan, saklanmalık yer yaptım. Vallahi arkadaşlar zombiler gelirse burada uyuyorum. Burada kaldım. Şimdilik. Hadi. Double jump. Olmadı. Double jump adam vurunca oluyor değil mi? Bakayım. Kesinlikle hiç belli olmuyor. Sustum kaldım.
Kanalın en uzun videosu olacak galiba. Arkadaşlar burada bur burada videoyu bitirdim. Çok bir şey yapmadım. Hmm, biraz du, durduracağım şimdi, yani bitireceğim videoyu, yoksa çok uzun olacak. Bir şey yapmam lazım. Ay. Şeye girmişim yiyeceksin. Üçüncü şahıs önden. Güle güle.